Ofiste bakmak için uygun bitkiler hangileri? Ev Yeşili'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ofis bitkileriyle alakalı bir video uzun zamandır yapmak istiyordum. Sonunda sıra geldi. Bitkilerimizi saymaya başlamadan hangileri olur hangileri olmaz demeden önce kısacık ofis ortamına ve ofiste yaşayabileceğiniz problemlere değinelim. En önemli şey her zaman olduğu gibi ışık. Ofisin iç bölümlerinde çok daha az ışıkta idare edebilecek bitkiler seçmeniz gerekirken bitkiyi cam kenarında konumlandıracaksanız ona göre bir bitki seçmeniz gerekir. O yüzden Ev Yeşili kanalındaki bitkilerin bireysel videolarına bakmadan önce herhangi bir bitkiyi alıp ofise götürmemenizi tavsiye ederim. Ben Ev Yeşili'ne ofisteki bitkileri hayatta tutmaya çalışırken başladım. Gazetede çalıştığım dönemde herkese böyle hediye bitkiler gelirdi. Bir süre sonra da maalesef bu bitkiler hayatını kaybederdi. Ben de ofisin her yerinde dolaşır, problemli bitkileri toplar, onları eve götürüp hayatta tutmaya çalışırdım. Ev Yeşili birazcık böyle böyle başladı açıkçası. Ofisteki ikinci problemimiz havalandırma. Havalandırmalar tepeden ya da yerden olabiliyor. Özellikle yerden havalandırma söz konusu olduğunda bitkiler bu havalandırmaya denk geldiğinde çok sıcak ya da soğuğa maruz kalabiliyor. Yine aynı şekilde klimalar, tavandaki havalandırmalar da hem ortamı kuruttuğu hem de bitkilerin üzerine üflediği için sıkıntı yaratabiliyor. Havalandırmalardan uzak konumlandırmak lazım. Ofiste bitki bakarken ışık ve havalandırmanın, yani sıcaklığın yanı sıra en büyük problem herkesin üstüne vazife olmadan o bitkiye bir şeyler dökmesidir. Sanmayın ki bu her zaman su olur. Kahvesi kalan kahvesini döker, çayı kalan çayını döker. Dolayısıyla buna göre bir bitki seçmelisiniz. Çok hassas bitkiler tercih etmemelisiniz. Sonra o bitkiyi kaybedersiniz. Hem canınız sıkılır hem de maddi olarak ayırdığınız kaynak boşa gitmiş olur. Şimdi gelelim ofisler için tercih edebileceğiniz garantili bitkilere. Paşa kılıcı ya da peygamber çiçeği, peygamber kılıcı olarak bildiğimiz Sansevieria türleri. Sanseveriyalar sukulenttir. Çok fazla sulanmak istemezler. Ona göre bir yere konumlandırır. Belki dibine bir tane minik uyarı koyarsanız her türlü ışık ortamında çok rahat adapte olabilirler. O yüzden ışık konusunda bir problem yaşamazlar. Havalandırma, sıcak ya da soğuk hava gelmesiyle alakalı da problem yaşamayacaklardır. Dibinin tamamen kurumasına izin verilmesini isterler. Eğer ufak bir ofisiniz varsa, mesela tatillerde 10-15 gün ofisi kapatıp gidiyorsanız da dayanabilirler. O yüzden de Sansevieria iyi bir seçenek. Kalabalık ve sürekli aktif olan ofislerde sulama konusunu hallederseniz keyifle bakımını yapabilirsiniz. Üstelik yeni yavru çıkarmak için dibinin birazcık sıkışmasını istediği için sürekli saksı değişimi de talep etmeyecektir. Uzun yıllar aynı saksı içerisinde ofisinizin dilediğiniz yerinde bakabilirsiniz. İkinci bitkimiz Epipremnum türleri, pothos diyebiliriz, salon sarmaşığı diyebiliriz. Bu arkadaşlar hem çok hızlı uzayan, hızlı büyüyen ve gelişen hem de her yeri çok Tatlı yeşillendiren türlerimiz çok da kolay çoğaldıkları ve hayatta kalmayı başardıkları için ofisler için tavsiye edebilirim. Çeşitli ışık koşullarına rahatlıkla adapte olabilirler. Çok az ışık alan yerlerde de güzelce pothos yetiştirebilirsiniz. Bitkiler genelde zeminde ya da bir masa ya da sehpa üzerinde tutulur fakat potosları yukarıdan aşağıya sarkıtarak çok tatlı alanlar yaratabilirsiniz. Ofisinizin içerisinde ferforje demirler varsa ya da herhangi bir şekilde bir kitaplık vesaire varsa onun üzerinden sarkıtıp oralarda dolandırıp duvarlarda ve etrafta tatlı tatlı yürümesini, ilerlemesini de teşvik edebilirsiniz. Her bir yaprağını gövde bölümüyle birlikte ayırdığınızda anne bitkinin kopyasını elde edeceğiniz için istediğiniz gibi çoğaltabilir. Herhangi bir problem yaşarsa ve bir bölümünü kaybederse de yine bu şekilde çoğaltma yaparak hayatta tutmaya devam edebilirsiniz. Ortam çok kuruysa, özellikle de üzerine havalandırma böyle püfür püfür geliyorsa birazcık yaprak kuruması yaşayabilirsiniz. Yine her bitkide olduğu gibi fazla sulanırsa da sıkıntı yaşayabilir. Potosu ben sizin yerinizde olsam herkesin gelip geçtiği bir yerde değil, yani böyle rahatlıkla kahvesini çayını dökebileceği bir yerde değil, bir şekilde tavandan sarkıtarak ya da kitaplığın üzerinde konumlandırırım ki öyle gelen geçen dibine bir şeyler dökmesin. Üçüncü bitkimiz zz bitkisi Zamioculcas. Bu da çok dirayetli, çok uzun süreler susuzluğa dayanabilen bir arkadaşımız. Ofislerde en sevdiğim türlerden bir tanesi çünkü çok güzel uzatıyor dallarını. Herhangi bir yerinde bir problem olursa rahatlıkla çoğaltma yaparak onu da kurtarabilirsiniz. Farklı farklı türleri de var. Yani sadece yeşil yapraklı olanı almak zorunda değilsiniz. Mesela özellikle siyaha çalan renkli Raven olması gerekiyordu. Bir zz bitkisi bulabilirsiniz. Çok şık durur ofislerde. Her türlü ışık koşuluna dayanabilir. Çok az ışık alan iç ofislerde dahi bulundurabilirsiniz. Dibinin zaten iki sulama arasında tamamen kurumasını isteyeceği için yine onu böyle dibine minik bir uyarıyla, ya beni sürekli sulamayın, benim dibime bir şey dökmeyin falan şeklinde bir uyarıyla hayatta tutmayı başarabilirsiniz. Paşa kılıcı ve salon sarmaşığında söylemeyi unuttum. Çok sık beslenme de istemeyen arkadaşlar ve bu saydığım bitkilerde çok büyük yaprak zararlısı problemi de yaşanmaz. Dördüncü bitkimiz Çin herdem yeşili aglaonema. Alışveriş merkezlerinde dikkat edin, çok sık kullanılan bir bitkidir. Çok hoş alımlı yaprakları vardır. Düzensiz sulasanız da çok büyük problem yaşamazsınız. Çok yoğun sulamadığınız takdirde. Bütün saydığım bitkiler az sulamaya karşı dirayetli fakat fazla sulama konusunda sıkıntı yaşayabilecek türler. O yüzden bunlara dikkat etmeniz lazım. Her türlü ışık ortamında rahat olur. Sadece özellikle yaz aylarında üzerine direkt güneş ışığı ve yakıcı güneş ışığı gelmeyecek bir yere koyarsanız daha iyi olacaktır. Bir diğer bitkimiz kauçuk ağaç formunda fikuslar tercih edebilirsiniz. Burada keman yapraklı kauçuk yerine bildiğimiz Ficus elastica'yı tercih etmenizi öneririm. Çünkü keman yapraklı kauçuk birazcık daha dertli bir arkadaş. Yaprak zararları konusunda da biraz daha teşne diyebiliriz. Ağaç formunda bir tür olduğu için ortama çok güzel bir heybet katar.
İç mekanları yeşillendirme konusunda böyle kocaman yapraklarıyla ve gövdesiyle ortamı gerçekten büyütür. Işık konusunda her yere adapte olabilir. Tabii ki karanlık yerlerden bahsetmiyoruz. Bütün bitkilerimiz için ışık gerekli. Fazla sulamadığınız takdirde iki sulama arası ne kadar uzun olursa olsun hayatta tutabilirsiniz. Kauçuğun en büyük düşmanı fazla sulamadır. Çok da güzel dallarını sağa sola uzatır, aralardan yeni sürgünler verir. O yüzden kauçuk benim ofislerde çok sevdiğim bir bitki. Fazla bakım gerektirmez. Çok fazla beslemenize de aslında gerek yok. Çok tepki göstermeyecektir. Sadece toz tutabilir yaprakları geniş olduğu için. Arada sırada nemli bir bezle silseniz yeterli. Yaprakları kalın ve tok olduğu için havalandırmalara karşı da o kadar duyarlı değildir. Yani örneğin bir pothos kadar duyarlı değildir. Çok daha dirayetlidir bu konuda. Ama siz yine de havalandırmanın böyle direkt olarak üzerine geleceği bir yere koymayın. Bir diğer bitkimiz difenbahya. Özellikle kısa boylu difenbahyaları tercih etmenizi öneririm. Bu arkadaşlar çok büyüdüğü takdirde gövde kelleşebiliyor ve tepede birkaç tane yaprak kalabiliyor. Aşağıdaki gözleri uyandırmak da çok zor olabiliyor. Yani bir kauçuk gibi dallanmıyor difenbahya. Yapraklar birbirinin içerisinden çıktığı için o yaprak sayısı çok fazla artmayabiliyor. Düşük ışık koşullarına adapte olabilir ama iyi aydınlanırsa tabii ki çok daha hızlı büyüyecektir. Biraz daha ufak boy difenbahyalar tercih edebilirsiniz. Çok büyük bir difenbahya koymak da aslında çok şık gösterir ofisleri. Arada bir eski yaprağı sararıp düşecektir, endişelenmeyin. Nem konusunda çok büyük sıkıntı yaşamayabilir. Yani ben ofislerde difenbahya severim. Biraz daha yaprakları incedir. O yüzden havalandırmaya karşı biraz daha hassastır. Dikkatli, güzel, hafif aydınlık, yani iyi ışık alacak ama filtre ışık alacak bir yerde konumlandırırsanız çok tatlı olur. Arada bir çevirmeyi unutmayın. Bu arkadaşın en büyük huyu güneşe doğru böyle kendini eğmesidir. Bir kere eğdikten sonra da onu geri alamazsınız. Bir de böyle 15 günde bir falan saksıyı birazcık böyle oynatmanız lazım. Öncelikli olarak bu bitkilere yer vermiş olalım. Daha sonra bana sorduğunuz bitkiler olursa videonun altına da yazarsanız şu olur mu bu olur mu diye o bitkilerle alakalı da bir ofis bitkileri 2 videosu çekeriz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, merak ettiklerinizi ya da fikirlerinizi yorumlarda yazmayı lütfen unutmayın. Ben bu sayede daha geniş kitlelere erişebiliyorum. Kanalımızın katıl butonu aktif, ev yeşilini bu sayede destekleyebilirsiniz. Bitki bakımı ile alakalı merak ettiğiniz ürünlere de açıklamalar bölümünde yer alan komisyonlu link alanından ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.